Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Herkes yatırım yapmak istiyor. Haliyle bu yatırımdan kar yapmak istiyor. Bitcoin mi, dolar mı, altın mı? Bu üçü arasında gitgel yaşanıyor. Bitcoin'in güvenilir olup olmadığı, doların ani yükseliş ve düşüşleri, altındaki kafa karıştıran fiyat artışları ve azalışları, altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafasını çok karıştırıyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Değerli dostlarımız, bugünkü altın fiyatlarına baktığımızda fiyat azalışı olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1066 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1066 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 1750 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1776 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 3490 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3554 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 7012 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7083 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 7170 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7278 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 7207 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 7269 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 710 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 791 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1045 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1778 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.